Canım arkadaşlarım merhaba, nasılsınız? Tokyo'daki ilk günümüz. Saat şu anda Tokyo saatiyle dört buçuk. Muhtemelen Orta Doğu'da ve Avrupa'da artık güne yeni yeni başlıyorsunuz. Aramızda yedi, kimileriyle sekiz saat var. Ee, hava çok sıcak ve aşırı nemli. Şu anda saatin üzerinde yüzde yetmiş altı nem oranı yazıyordu. Ee, bir Magellan gibi bir yolculuk yaptık. Seul'e on iki saat sonra vardık sabahın köründe. Oradan çık Seul'e git. Bir otelde biraz dinlen filan. Şimdi de Tokyo'dayız. Ya daha doğrusu Tokyo değil, burası Yokohama arkadaşlar. Yokohama ve Tokyo e, zaman içerisinde çok büyüdükleri için şehirler artık birbirleriyle füzyon gibi bir şey olmuşlar. Ee, bakalım şimdi çıkacağız. Neler göreceğiz. Şöyle ben karşı tarafı mesela şu şekilde çevreye ait bir kesit size alabilirim arkadaşlar. Ailecek bir hafif bir gezinti yapacağız bugün. Bu gezinti sonrasında çok uzun zamandır Japonya'da yemediğimiz sushi'leri yiyeceğiz. Bu arada posta kutuları böyleymiş. Ben postacı olduğum için aa, çok enteresan. Kilitle değil ama şifreyle açıyorsun. Çok enteresan. Ondan sonra burada küçük bir parkçık var. Küçük bir parkçık var. Burada bir inşaat eskiden yoktu. iki bin on dokuzda geldiğimde burada bir inşaat yoktu. Buraya inşaat yapıyorlar. Şurada da gördünüz mü arkadaşlar? Bak adamlar oraya ne koymuş. Şu anda tabii şeyden dolayı e, kamera bir şey oluyor. Böyle elektronik şeyleri çekerken tam alamıyorsunuz onları. Niyeyse bilmiyorum. Bu e, bunu bilenler bilir. E, desibel yani inşaatın yaydığı gürültüyü e, size gösteriyor. Çevreye ne kadar zarar verdiğini, ama ben bunun fotoğrafını çekeceğim, olmadı. Çünkü bu şekilde olmuyor. Şurada küçük bir parkçık var. Evler, sokaklar, her şey bu konsept. Japon konsepti, her şey küçük. Arabalar olduğu gibi bakın. Ee, hakikaten küçük, küçücük. Paisible, sakin bir ülke o kadar nüfusuna rağmen insanlar bisikletlerini, bisikletlerini park etmişler. Evet, ben şimdi Japonya'ya gelip köylü köylü çekim yaptığım için hemen bana niye çekim yapıyorsun diyor. Ha? Dedim ki bak desibel, böyle bir şey var mı? Böyle bir şey var mı? Bak adam inşaatın desibelini yazıyor oraya. Bak çok enteresan bir şey oluyor. Gel bak. Bak bunu çekemiyorsun abla.
Bak nasıl?
Evet, görünmüyor biliyorum.
Ne var orada, bir böcük?
Ben çünkü bunu sana göndermek istedim.
Orada, orada bir böcük mü var?
Evet.
Şurada bir böcük sesi var arkadaşlar. Onu böcüğü...
Bak o şimdi yetmiş desibele çıkar. Hepsi birlikte olunca doksan falan olur.
Mais c'est où?
Bu, bu bir Ağustos böceği mi? Sizin Ağustos böceğiniz mi?
Ama şöyle eşek kadar oluyor.
Ha.
Mais c'est où?
Şurada ağacın içinde kızım bir yerde de. On le voit pas. Bir böcük sesi arkadaşlar. Evet, sesi gittikçe yükseliyor. Japonya'da Ağustos böcekleri böyle oluyormuş. Çok enteresan. Aa, çok enteresan ya. İlk defa böyle bir şey diyorum. Bu arada bana köy, bana köylü diyen ablam kendisine getirdiğim çekirdekleri aynı bir Anadolu kaplanı misali çatır çutur Japonya'da yürürken yiyor. Ama bir fark var. Çekirdekleri yere atmıyor. Çok güzel. Çok çok beğendim. Bir Japonlaşma var yani. Suları bile akıyor adamların ya. Gerçekten çok güzel bir apartman dikmişler buraya. Arabalarım. Parklar da böyle çok enteresan. Böyle evin önünde hemen müstakil gibi koyuyorsun. Çok enteresan. Şu arabanın güzelliğine bak ya. Şu arabanın güzelliğine bak ya.
Bak çocukların
Burası Meryem'in okulu.
çocukların sırtında ilginç bir çanta göreceksin.
Evet, şuradakiler mi mesela? Şu, şu çocuklar mı?
Evet, biz henüz almadık ondan ama bütün ilkokul çocukları altı yıl boyunca bu çantayı kullanıyor.
Evet.
Şu tosbağa gibi.
Ha, Hontoni. Böyle oluyormuş arkadaşlar. Böyle mavide bir ev var.
Sol yanda incir ağacı.
Oo, incir dikmişler.
Zerdali ağacı.
Zerdali. Bu zerdali ağacıymış.
İleride de ayva ve nar var.
Evet, burası da Meryem'in okulunun girişi. yüz ellinci yılıymış. Burada çocuğun ismi yazıyor. Sto Sao mu? Fas, fasulye mi? Fasulye mi bu? Öğrenciler okula geldiğinde ayakkabılarını çıkartıyorlar.
O yüzden yok şu an.
Oraya koyarak giriyorlar arkadaşlar. Okulun bahçesini görüyor musun? Kocaman ya.
Herman, next Tuesday, next Tuesday, we're gonna to cook fruit jelly.
あ、あちゃん、cooking, cooking, cooking。
Fruit jelly. Cooking, cooking.
今汗だった。すごい。
Huh? Okay?
あの、弟です。
Okay.
はい。
フランスから来ました。
Fran Fransız から来ました。
なるほど。
パリ、パリから来ました。
Wow. You, you are so good.
あ、ちょっと勉強したことはあります。
じ、自分で勉強したことあります。
Japanese so good.
そう。
He was very jealous of me.
<laughs> そうです。
姉が羨ましくて来日したら自分で勉強しました。
そうです。そうです。そうです。で、勉強しときました。でも忘れました。
No, it's good.
ありがとうございます。
ね、待ってるよ。
Şu kadarcık yolda geçemiyoruz çünkü yeğenim beni uyardı.
Uy be siz.
Kırmızıda geçme wait diye.
まりちゃん、赤信号大丈夫？
Japonya'da peynirlerin çok pahalı olduğunu söylüyorlardı. Ablama tam sekiz paket mimolet getirdim. Mimoletto. Mimoletto. Harbiden pahalı ya. Şiri. Benim favorim her zaman olduğu gibi çaylar. Şu papatya çayı var. Şundan mı alsam acaba? Şundan mı alsam? Efendim gülüm. Hangisinden alayım? Hangisinden alayım Meryem? Bir saniye aşkım. Çekiyorum. Şundan alacağım. Çok güzel. Tavsiye ederim. Evet, burası mahalle kliniği. Mahalle parkı. Böyle ufak bir park. Burada da çamaşırhane şey. Neydi bunun adı? Abla buna ne, ne deniyordu? Ha, kuru temizlemeci. Evet, sağa sola bakacağız galiba. Her yerde olduğu gibi aynaları görüyorsunuz böyle insanlar kontrol etsin diye. İşte sokaklar, yollar böyle düzenli, temiz, tertemiz, güvenli. Lakin küçük ve daracık. Yapacak bir şey yok artık. Dişçi mi bu da? Matsubayashi Dental Klinik. Çok iyi. Şimdi ablam dedi ki şu telleri gösterme de şimdi herkes niye teller o kadar çirkin falan der dedi. Ben de onun üzerine ilgi çekeceğini hemen bildiğim için hemen göstereyim o zaman dedim. Teller böyle dışarıda, çok enteresan. Çünkü bence yer yok. Japonya küçük bir ülke ya.
Çünkü burası deprem
Deprem bölgesi olduğu için tabii ki deprem bölgesi şimdi tabii riskli, dolayısıyla böyle yapıyorlar. Yoksa bilmediklerinden değil. Yani Japon bilmeyecek mi yani bunu? Rica ederim lütfen. Japonya'yı böyle hor görmeyelim. Bilmediklerinden değil, deprem bölgesi olduğundan yapıyorlar arkadaşlar. Bakın yine küçücük bir parkçık şurada mevcut. Şimdi ben böyle çekiyorum ya.
Burada böyle kırk elli sene önce yapılmış siteler falan var bu bölgede ama yine de nezih alanlar. Normalde böyle sitelere pek yani biraz alt seviye diye bakılır falan.
Ha, sosyal tabakanın biraz altı. Vallahi bunlar bunlar e, Paris Paris'te olsa lüks olur yani bunlar.
Şey, o ekonomi zamanında Çok iyi malzemeyle falan yapıldığı için.
Burası bir eczane bu arada değil mi?
Evet.
Evet, böyle eczaneler böyle oluyormuş arkadaşlar. Buyurun, sözünüzü kestim. Madam.
İşte öyle çok sağlam yapılmış olduğu için e, kırk yılı geçmiş olsa da hala yeni binalar gibi sağlam falan.
Evet, çok iyi. Gerçekten küçük minicik bir ev şurada. Yani şey çok enteresan. Ee, ablacığım hanımefendi. Ee, bu e, Japonya'da, Japonya'da böyle mesela şu küçücük bir ev ya. Şurada bir bina var. İşin garip tarafı böyle estetiği bozmuyor yani. Niyeyse benim gözüme böyle yani ne kadar çirkin yapı, ne kadar birbirleriyle uyumsuz gibi bir hava katmıyor. Bunu neye bağlıyorsun? Bunların estetik kaygısından mı acaba?
Şey sanırım herkes, yani hepsi farklı telden çalsa da hepsi düzenli, muntazam, işte önünün bakımını yaptırmış evinin, e, çiçeğini dikmiş, bilmem ne yapmış olunca herhalde böyle hoş bir bütünlük oluşuyor sonuçta.
Ha. Peki en son deprem ne zaman olmuştu burada? Konudan konuya geçiyorum ama. En son en son hissettiğin deprem ne zamandı?
Her gün oluyor, hangisini soruyorsun? Aa, galiba bir ay önce falan.
Bir ay önce falan.
Yani
Ha. Evet, şimdi bir challenge yapacağız. Bakalım kaç tane şey yapacağım. Ba- barfix. Neydi onun adı? Ha, al bakalım. Şu anda çekiyor. Biraz yaklaş beni. Bakalım. Karşıdan karşıdan alsan. Ama kayıyor ya. Dur bir de şundan yapayım kızım. Kızım hemen indirme kamerayı. Bu ne acaba? Bunu nasıl yapacağız böyle?
kilometreymiş burası.
Ha, yürüyüş mesafesi on iki buçuk kilometreymiş yani, değil mi? Şimdi bu derenin uzunluğu mu on iki buçuk kilo?
Ne, nehrin başlangıcından buraya kadar
Ha. Adı neydi buranın?
Iwanki Tsurumigawa.
Tsurumigawa. Ha, şu gava en kolay kanji arkadaşlar. Nehir demek. bir, iki, üç. Bir tanesi şöyle sağa doğru. Unutmayın. Size bir kanji öğrettim ayaküstü. Evet, size bir soru. Bu bitkinin adını bilen var mı? Bu neyin meyvesi bu? Ne bu? Nan desu ka?
Nerede karadut var? Onu bilmiyorum da.
Oo, o da ne? Şu elimizde içtiğimiz şeyleri sabahtan beri atamıyoruz. Atacak çöp bulamıyoruz. Şuralarda şöyle şu yeşil gibi çöpler var ama o çöpler o önlerindeki binaya ait. Yani herhangi birisi dışarıdan geçip atamıyormuş. Biz de böyle elimizde tutup duruyoruz yani.
Evet, yine şirin bir sokaktan geçiyoruz böyle. Hmm, mochi. Değil mi? Japon tatlıcısı. Şurada da bir tapınağımız var. Shinto mu Budist mi? Budist tapınağıymış. Kaldırımlarda ancak bu kadar.
Arka taraf tamamen park.
Belediye otobüsü.
O parkın özelliği e, çok büyük erik bahçeleri var ve ikinci ayda falan süper çiçekli, böyle pembe pembe çiçekleri açıyor. Çok mesireli güzel bir yer.
Hmm. Oo. Ee, Japonların dominosu da böyleymiş. Muhtemelen çok daha temizdir. Ben mesela Subway Fransa'da Subway Fransa'da yenilmez yani miden kalkar. Japonya'da falan çok yenmez. İlk defa hayatımda Subway'i Japonya'da yemiştim. Şeyi de Häagen-Dazs'ı da burada yemiştim. Häagen-Dazs Fransa'da da güzel, onda problem yok. Şey Starbucks burada yemiştim. İçmiştim. Ee, ama Subway <coughs> Fransa'da çok kötü. Korsika. Şimdi burada böyle çok şirin dükkanlar var ama ne olduğunu, ne sattıklarını tam bilemiyorum. Ablama söyledim street food. Ablam da dedi ki dur bakalım, sürpriz bakalım ne yiyeceğiz. Çok merak ediyorum.
Diye ezilmiş bir şey.
Yani bu, bu tuzlu bir şey mi? Tatlı bir şey. Böyle alıyorsun, gömüyorsun, yiyorsun yani.
Mısır mesela içinden e, kahverengi bir
Böyle bir şey var. Çok iyi ya. iki yüz elli yen. Ne yani? Bir buçuk euro falan mı yapıyor? Çok iyi arkadaşım. Burası da Okurayama istasyonu, merkezi yani. Ville de France. Böyle bir Fransız ilgisi, Fransız kültürüne karşı bir şeyleri var. Bir, bizim için nasıl Japon kültürü otantikse Fransa'da Japonya için otantik.
Regarde, il y a un truc français là.
Ouais, ce que je viens de dire. Ouais. Ben var. Ville de France.
Evet, şimdi gün bitmek üzere artık. Hava kararacak. Ama burada çok erken kararıyor arkadaşlar. Normal çünkü e, Japonya Fransa'ya göre daha güneyde. E, saat sekiz, sekiz buçuk gibi şu anda saat kaç oldu ne? yedi, yediye on var. Hava neredeyse karardı, kararacak. E, bu akşam yapacağımız şey sushi. Sushi'ye geldik arkadaşlar. Yani tüm gün boyunca sigara içilen alan olarak sadece şu sigara satılan yeri ve yanındaki alanı bulabildik. Şu makinalardan da sigara alabiliyorsunuz. Fransa'da Fransa'da o makinalardan veya Türkiye'de de olsa o makineyi kırarlar, kırmazlar. Makineyle birlikte alır götürürler yani. Sigaranın on bir on iki euro neredeyse olduğu bir ülkede. Böyle de çok enteresan bir şey. Sigara fiyatlarına bir bakarız daha sonra. Ucuz diye biliyorum. Niye söylüyorum? Çünkü e, çok az insan sanki içiyormuş gibi geliyor ama bayağı sigara içme oranı yüksek. Ama dışarıda görmeniz neredeyse imkansız sigara içenleri. O da çok enteresan. İlk önce şöyle sushi de çayla açılıyor arkadaşlar. Çay ikram ediyorlar size. Gerçekten şirin bir sushi dükkanı. Adam gözünün önünde yapıyor, orada da sana veriyor.
Hey baby, I, I'm gonna buy you pizza. Okay, but first we eat this. Pizza later. Okay? Oh,
Evet arkadaşlar, şimdi sushilerimiz geldi. Japonya'da has, orijinal, hakiki sushi. Yediğiniz ülkelerdeki sushileri unutun. Normalde bu bir ağızlık, bir lokmalık. Bizim Fransa'da maşallah üç katı oluyor bunun. Magurolu olandan, magurolu olandan. Hmm, oishi desu ne. Oishi ne. Ay, afiyet olsun. Evet, tempuralarımız da geldi. Bu arada tempura Portekizlilerin Japonya'ya getirdiği bir yemek arkadaşlar. Tabii ki Japonlar bunu transforme etmişler. Kendi hallerinde bugün yapıyorlar. Ama tempuranın orijini Portekizler ilk geldiğinde Avrupalıların Japonya'ya getirdiği bir e, yemek. Arigatou gozaimashita. Gochisousama deshita. Sayonara. Ay. Ay. Evet. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Yeter. Gezdik, yedik, içtik. Yakın çevrede ee, Japonya'da bir günde nasıl bir gün geçiriyorsunuz? Bir günde nasıl bir gün geçiriyorsunuz? Saçma bir cümle oldu. Yani bir gün nasıl geçiyor? Klasik geçirdik. Ee, bugünlük yeter. Bakalım yarın nerelere gideceğiz? Yarın gezdiğimiz yerleri de yarınki videoda inşallah atarız. Biz eve gidiyoruz şimdi. Kendinize iyi bakın. Yarına kadar takip etmeyi, like atmayı falan öyle şeyleri unutmuyorsunuz zaten. Söylememe gerek yok. Hadi hepinize sayonara diyorum.